20. yüzyılın başlarında aslında böyle bir şey çok az sayıda ülkede var idi. Böyle bir çatışma, öyle söyleyeyim ben size. Dolayısıyla Amerika'da mesela bu asıl Creation Science, yaratılış bilimi dediğimiz aslında bu bilgi kirliliğinin çıkış noktası orasıdır ama Güney eyaletleridir ve çok muhafazakar birkaç eyaletten kaynaklanan bir akımdır bu. Aslında radikal bir akımdır. Genel Amerikalıların, Hristiyan Amerikalıların da görüşünü temsil etmez. Şimdi dolayısıyla Amerika'da bunlar olmasına karşın orta öğretimde hiç yoktur mesela. Hollanda'da yaratılış yoktur. Yani çünkü evrim bir bilim olarak işte Hollanda'da hiç yoktur. Danimarka'da hiç yoktur. Avrupa'nın neresine giderseniz gidin, Avrupa'nın düzgün, gelişmiş, demokratik ülkelerinde yaratılış diye bir yaklaşım evrimle yan yana okutulmaz. Ama yaratılış görüşleri diye mesela din dersi bağlamında varsa öğrencinin okuyup merak edeceği şeyler vardır. Veya dışarıdan basılmış kitaplar vardır. O Duane Gish'i ben bilirim aslında. Duane Gish aslında bu işin ne yazık ki Türkiye'ye sirayet etmesindeki hani isimlerden bir tanesidir ama birinci amil o değildir. 1985 yılındaki Milli Eğitim Bakanı'dır. Bunun Türkiye'ye getiren şey ve insanlarla inançlarını çatıştıran bir çerçeveye aslında neredeyse kasten oturtan bu kimsedir. Dolayısıyla Türkiye dışında baktığımız zaman Batı ülkeleri anlamında yok böyle bir şey. Şimdi dolayısıyla batıcılık yapma anlamında değil. Madem modern dünyaya bir şekilde eklemleniyoruz mesela. Madem çok zengin ve sahip olduğumuz zengin biyoçeşitlilik malzemesini değerlendirmek, geleceğini tahminlemek, geçmişin üzerinden kurgular yapmak istiyoruz. Değil mi? O zaman bizim ne yapmamız lazım? Bu işi yapan bilim dalını öğretmek ve uzman yetiştirmemiz lazım. Yani evrim bilmemiz lazım en basitinden. Şimdi bu hiç olmayınca o zaman çok derin bir yarılma meydana geliyor. Ben mesela şeye katılmıyorum. Yani öğrenciler kendi yollarını bulurlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü mesela yaratılış dedik. Yaratılışla evrim yan yana olduğunda yaratılış ne söyleyebilir? Bence bir cümle. Tamam, evrim var. Bunların hepsi yaratanın tecelli şeyidir, takdiridir. Bitti ondan sonra. Peki başka ne cümle söyleyeceksiniz? Yani yan yana koyduğunuzda ne söyleyeceksiniz? Biyolojiye girmek durumundasınız. Şimdi yapılan şey bu. İnancı kötüye kullanarak işte scientific ve bilimsel yaratılışlık diye bir akım var. Resmen inancı kötüye kullanan bir şeydir. Burada biyolojinin bulgularını alıyor, bağlamından çıkarıyor, çarpıtıyor. Yani bir tür bilim şarlatanlığı yapıyor. Siz şimdi gelip biyoloji malzemesini çarpıtan ve defalarca aslında işlediği bilinen bir süreçler bütününü, bunun açıklama biçimini yan yana getirirseniz eğer, öğrenci bakacak. Ya burada böyle diyor, burada böyle diyor. Peki şarlatanlıkla, yani bilimsel tahribatla gerçek arasındaki farkı nereden bilecek öğrenci? Nasıl içinden çıkacak? Mümkün değil ki, çünkü ikisi de aynı dil üzerinden konuşuyor ama birinin dilinde problem var. Çünkü birinin dili dönmüyor bilimsel anlamda. Dili dönmediği için ne yapıyor aslında? Kategorik olarak saptırmak durumunda.
Çalışılan bağlama. O kadar bunun örnekleri vardır ki mesela. Özellikle mahkemelerin Amerika'daki kararından, yani sürekli yaratılışçılıkla şey yan yana getirir, okutmaya çalışılır Amerika'da. Fakat bunların çoğu özellikle 1990 yılların başlarına kadar hepsi mahkemeden dönmüştür. Şimdi hala döner. Bunu aşmak için herhangi bir din referansı olmasın diye akıllı tasarım diye belki ondan daha komik bir şey ortaya konuldu mesela. Bilim dışı bir şey konuldu. Bunun şeyidir, Michael Behe'dir ilk yaratıcısı. Türkiye'de o tuhaf kitaplarından çevrilmiştir. Fakat o da artık mahkemelerden sürekli dönmektedir. Dolayısıyla siz Amerika'da veya Batı'nın hani rasyonel eğitim yapan herhangi bir yerinde yaratılışçılık diye bir görüşü evrimle yan yana görmezsiniz. Ama yaratılışı kendi inancının bir parçasını sayanlar vardır. İnancının tamamını yaratılış öyküsü üzerinden kurmayanlar vardır. Orası evet, o insanların bileceği işlerdir.
Peki.
Ama problem, benim anlatmak istediğim şey aslında problem bilimsel olan da olmayanı bir araya getirmekle başlıyor zaten. Kimsenin mesela evrimi yaratılış açısından nasıl gördüğüne ilişkin hani bir problem olamaz mesela. Diyebilir ki işte Tanrı böyle yarattı. Tamam, sen onu o şekilde algılayabilirsin. Bizim bir şey söyleme hakkımız yok ama getirip biyoloji yanına, bir yandan da dini çarpıtacaksınız, inancı çarpıtacaksınız, biyolojiyi getirip tahrip edeceksiniz, yanına koyacaksınız, bu dokusun, bu olmaz öyle bir şey.
Peki.
Dolayısıyla bu çok teknik bir konu aslında.
İzninizle bir reklam arasına gidelim. Devam edeceğiz efendim. NTV Soruyor'a devam ediyoruz efendim. Müfredatta evrim teorisi mi yoksa yaratılış teorisi mi yer almalı? Ankara'daki bir olaydan, öğrencinin öğretmenine sorduğu sorudan çıkarak bu konuyu bugün konuklarımızla birlikte işliyoruz. 20 yıllık biyoloji öğretmeniyim. Yaklaşık 5 yıl önce ben de üstelik Fen Lisesi gibi bir eğitim kurumunda müfredatta yer almasına rağmen bu konuyu işlediğimde müfredatta yok diye bana ceza yolladılar. Bu konunun müfredata uygun olduğunu okul müdürü, müfettişler ve Milli Eğitim Müdürü dahil hiç kimseye anlatamadım. Müfredat programını önlerine koymama rağmen sonuçta idari mahkemesine başvurdum. Mahkeme net bir kararla bu konuyu biyoloji öğretmenlerinin işi olduğunu belirtip cezayı iptal etti. Bu tür ceza uygulamaları tamamen bir baskı yolu olarak idare tarafından uygulanmaktadır ve tamamen ideolojik bir yaklaşım sonucudur. İsmini vermek istemeyen bir izleyici.
Ne dersiniz hocam?
Bu lise öğretmeni değil mi?
Evet. Biyoloji öğretmenim yaklaşık bir, üstelik fen lisesi gibi bir eğitim kurumunda diyor.
Fen lisesi. Fen lisesi. Evet, müfredatta var.
Müfredatta olmasına rağmen bu konu işlediğinde müfredatta yok diye ceza alıyor.
<laughs> Artık ne denir yani bu durumda?
Yani şuraya gelmek istiyorum. Niye bu konuyu konuşmaktan bu kadar kaçınıyoruz?
Evet, çok tuhaf. Niye kaçınıyoruz? İdeolojik diyor. İdeolojik bir yaklaşım herhalde okutulmasının önünün açılmaması çabalarıyla karşı karşıyayız ama bu çok büyük bir kayıp.
Hı hı.
Gerçekten biyolojinin gerektiği şekilde, evrimin gerektiği şekilde öğretilmemesi bence gençlerimize yapılmış bir haksızlık.
Hı hı.
Mesela yurt dışında bazı sınavlara girdikleri zaman da evrim konusunda sorularla karşılaşıyorlar ve oradan puan kaybedebiliyorlar. Bu öğretmen yani müfredatta var, öğretiyor, yine de suçlanıyor. Çok vahim bir durum. Yani bunu bilenlerin Dinçerler sanıyorum bir ara bu işte yaratılış ile birlikte evrim kuramının öğretilmesini şey demişti, işte Milli Eğitim'de sizler gibi üniversite hocaları bu müfredatı hazırlarken bir aradaydılar şeklinde
Evet, evet. Biz de bunu üniversite hocalarına hazırlatıyoruz.
hazırlatıyoruz demişti. O halde müfredatın yeniden gözden geçirilmek zorunda olduğu burada ortaya çıkıyor.
Şimdi o zaman şöyle bir saptama yaparsak katılır mısınız bilmiyorum. Yani ciddi olarak evrim teorisinin okutulmasında bir sıkıntı veya bahsedilmesinde, konuşulmasında bir sıkıntı var gibi. Peki o zaman şunu soracağım. Bu böyle miydi? Yani hep bizde müfredat içinde bu konuların konuşulması, yani şöyle bir tarihsel gelişimine baktığımızda Türkiye'de hep bu sıkıntılı mıydı yoksa böyle mi oldu?
Şimdi bu batıdan alma meselesi var. İki başlık belki ayırmak gerekir. Bizde yaygın bir klişe. Batının iyi, güzel taraflarını alalım.
Hı hı.
İşte kötü, çirkin şeylerini almayalım. Hani marketten alışveriş yapar gibi filan. Ama aslında bu ayrımla yaklaşmak meseleye belki sorun çıkartıyor. Bilim alalım, bilim iyidir. Fakat evrim almayalım.
Tabii evrimi anlamak, araştırmak gibi sonuçları da dışlamış oluyoruz. İşte yasaklıyoruz vesaire. Ne alıyoruz bunun yerine? Almadığımız şeyin yerine başka bir şey geliyor tabii. Evrimi tartışmalarıyla beraber alıyoruz dışarıdan. Düşük seviye bilgi içeriğiyle alıyoruz.
Hı hı.
İşte 100-150 yıl önceki kilisenin itirazlarıyla birlikte alıyoruz ve o içerikle tartışıyoruz.
Hı.
Yani bilim meselesi olarak algılasak zaten bu tartışmaları yapmayacağız. Burada bir toparlamak icap ediyor. Eğitim sürecine doğrudan girmesi gerekir. Öğretmenlerimizin bu eğitimi alması ve öğrencilere aktarabilmesi gerekir. Çünkü hayati bir parça evrim. Eğer evrimi almazsanız, bilimi de almasanız olur. Çünkü bilim de evrimsel bir süreçtir. Yani hani çok amiyane bir tabir belki ama hani dünya eskiden düzdü. Onu düz olarak anlamak, algılamak işimizi görüyordu.
Hı hı.
Ve fakat daha sonra araçlarımız gelişti.
Bunda bir sıkıntı yaratmıyor.
Dolayısıyla baktık, hesapladık ve gördük ki dünya yuvarlak.
Tam da burada <coughs> devam edin lütfen ama bir soru var yine Sinan Yücel göndermiş izleyicilerimize. İnanılmaz güzel şeyler var. Fen derslerinde evrim kuramını öğrenmeyen öğrencilerin gelecekte ne gibi sorunlarla karşılaşabilirler diyor.
Hayatları çok daha zor olacak.
Bunu aslında işleyeceğiz de siz <laughs> devam edin. Şimdi tam sırası gelmişken söylediniz diye soruyu gündeme getirdim.
Anladım. Evrimi atlarsanız özelde bilimsel algınızda sorunlar başlar.
Sinan Yücel sormuş. Hmm.
Doğru yanlış, gerçek yalan arasında gidip gelmeye başlarsınız. O dörtgen oluşturur bunlar. O köşegenler arasında serseri savrulursunuz. Gerçek yalan olur, işte yanlış doğru olur vesaire. Ne olduğunu bilemezsiniz. Çünkü müthiş bir süratle gelişiyor bilim. Sürekli bulgular, sürekli gözlemler, daha güçlü teleskoplar, inanılmaz mikroskoplar.
Hı hı.
Sürekli görüyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz ve bu süreçte fanatik olamayız. Evet böyledir, ben buna inanıyorum, bu mutlaka böyle olmalı derse bilimci, bir çeşit kibir diyelim buna, o an zaten kaybetmiştir artık. O bilimci olmasa da olur.
Bilim.
Daha da genişletirsek meseleyi, evrimi bilmezseniz hayatı da anlamazsınız. Civarınızı anlamanız da güçleşir. Tabii bunun bir sürü sonucu var. İşte psikolojik sonuçları var. Paranızı da idare edemezsiniz örneğin.
Çünkü yani gelir gider vesaire. O da evrimsel bir süreç. İngilizce öğreniyoruz mesela. Çünkü daha çok para ediyor. Bir şeyler eklemeye çalışıyoruz, güçlenmeye çalışıyoruz veya karışık bir yere uyum sağlamaya çalışıyoruz. Örneğin ben şu an burada, bu benim ilk deneyimim, yayın deneyimi. Yani bir uyumaya çalışıyorum. Burada bir problem var, onu çözmeye çalışıyorum. Ayakta kalmalıyım. Sadece buraya özgü bir şey değil tabii bu. Hani canlılar da böyle davranıyorlar. Bunda ne sıkıntı var? Niye bundan şikayet ediyoruz bu meseleden? Belki de çok kolay anlaşılabilir bir mesele. Belki de çok kolay çözülebilir bir mesele. Hani biraz açsak, okuyalım, tartışalım. Evet, tartışalım kısmı çok önemli. Fakat tabii bilim yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Hani derler ya 2 artı 2, 4.
Hı hı.
Onun 5 olduğu durumlar da vardır. Ama onun tabii nesne ilişkileri içerisinde anlamlı olması lazım. Yani bizim aklımızın ona yatması lazım. Bize söylenen o bilimsel gerçek her neyse onu birebir tecrübe edebilmemiz lazım. Newton buldu bir şey. Evet, bırakıyorum düşüyor. Doğru demek ki. Hesap edebiliriz artık gibi süreçler. Arabalar değişiyor. Modeller değişiyor. Daha güçlü motorlar oluyor mesela. 50 yıl önce böyle arabalar var mıydı? Yoktu. Baktığınız zaman evrimsel bir çizgi.
Evet. Hocam siz ne dersiniz? Türkiye'deki evrim teorisinin okutulması içindeki süreç için?
Aslında bu aslında hep böyle değil. Şöyle çok hızlı bir kısa tarihçe verecek olursak, mesela 1928'de hani hala herkesin de aslında kaynak olarak kullanıldığı bir yere kadar H.G. Wells'in Kısa Dünya Tarihi diye bir kitabı vardır. O Atatürk'ün talimatıyla 28'de eski yazıyla Türkçe'ye çevrilir. Şimdi o kitaba baktığımız zaman biz o kitapta aslında insanı hani işte belli bir uygarlık çerçevesinde tanımlaya başlamazdan önce insan evrimi bağlamında ele alarak aslında Neoliti veya Paleoliti'yi bize anlatır. Doğrudan evrim kitabıdır aslında. Büyük oranda insan evrim kitabıdır, vardır içerisinde.